Oğlum bugün bakan bana kimya saldıracak ya. Allah Allah. Değil mi ya? Pis, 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 pis. Değil mi arkadaşlar? Size diyorum. Ben geldim. Oğlum gene mi sen ya? Evet ben. Ne haber? Sarı, sarı, sarı. Ulan sarı. Beni kim tuttu lan? Sen herkes tutuyor bunları da ya. Oy lan çekil oğlum. Oy. Bir uyarmadık kardeşim ya. Sarı. Sarı. Seni yok edeceğim ben toyum sarı. Kolyayım daha ne kadar güç. Yürü hoppa. Oğlum pati geçecek şimdi öyle mi sayayım? Lan patiyi göreceğim al. Oyt ısıracağım şimdi seni. Bak hayt ısıracağım. Isırmazsın beni hayt. Bak ısırıyorum hayt. Isıracağım lan kafanı. Aa. Deli şey. Alien! Çabuk kontrole geçin. Tamam. Tamamdır sayı. Çabuk. Çabuk ve kankana dönüş. Duyun. Adamı tutun. Hey, tutmayın beni. Hey. Seni Bay Batol. Hey, kan, kanyayı hazırlayın. Ya bu ne yap? Evde ne kadar da duvara yapışık şeyler varmış kardeşim ya. Kupamı kazandım. Kupamı. Lan şimdi kupayı göstereceğim sana. Ya, ya kupa, kupa var ya benim ya. Evet. Herkes kontrol altında. Işık gel yaz. Sen ışık gel yazsın. Işık gel kontrol ediyoruz. Işık gel kontrol ediyoruz. Teşekkür ederim. Yavaş uyan. Tanesi. Ah, hadi. Ah. Ben de bu suya oyun oynuyorum. Heh, kaldığım yerden huyt huyt. Ha, ha. Ha, şimdi ona yok edeceğim. Oğlum gene mi kaybettim ya? Ya gene kaybettim. Böyle iş ben. Öf. Hey! Dosyal.
Sayı sesi çağırıyor. Hey dostlar. Hey sayı sesi çağırıyor. Hey, gelin buraya gelin. Hem sayı bizi çağırıyormuş. Çabuk. Efendim sayıcım. Şimdi size çok önemli bir mesele anlatacağım. Neymiş o? Size söyleyeceğim. Ben her gün saldıran bir yer ve siz siz Ay yok ya, onu demeyecektim. Dünyanın en büyük sütyaçı çıkmış. Ne? Dünyanın en büyük sütyaçı ve çikolata ve fındık ve sandalye. Sandalye. Neyse şaka yaptım şimdi. Sen da ya yok, anladınız mı? Tam bina kadar sürpriz yumurta çıkmış arkadaşlar. Sürpriz yumurta ne yaparmış ya? Bu sürpriz yumurta değil. İçinden bir sürü Avengers, kız oyuncaklar, erkek oyuncaklar, hem de kocaman kocaman. Dedim hayır. Haydi bak. Kayın. Dedim hayır. Ha! İşte sürpriz yumurtamızı aldık. Çok ağırmış. Da göremiyoruz. Göremezsiniz tabi. Bu görünmez. Görünmez mi? Görünmez olduğunu şimdi anladım. Ama da sertmiş. Ya siz bana bırakın ya. Kıyınız hemen de halleder. Hayır. Yaptı. Evet. Teşekkür ederiz kıyarım. Evet. Yok etme vakti gelsin. Lan gene mi size? Evet biz. Pati atayım mı? Lan oy. Lan şimdi pati geliyor ya. Pati geliyor ya. Şimdi pati atacağım. At bakayım. Oy. At. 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 Oo. Oo. Lan.
Ha. Hey, ne oldu? Yakalayın. Hey, ne yapıyorsunuz? Seni de hapse atacağız. Biz kostüm giydik bir kere sonra. Oh. Bir de kostüm giymiş ya deli ya. Ateşçi, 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 tüfe defa al ateşçi, çi, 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 tüfe defa. Kıyarımız öldü. Öldü. <coughs> Ölmedim. Ama neredeyse bana geliyordu bomba. Şimdi geye çek çek çek. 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 Şimdi ateş! Hayır! Öl, ateş et! Hayır! Hayır! Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Ne yaptın ne? Ne yaptın ne? Şimdi pati seni yiyeceğim. Ha öyle mi? Ha ha ha. Ha. Hapisten çık. Biz çıkamıyoruz. Şimdi yumruk geldi. Uh.